Değmesin nazar hedefim azalmak. Bilmesin onlar zamanım azalmakta. Soyut şekilde yavaşça eriyorum, soyut şekilde yavaşça. Değmesin nazar hedefim azalmak. Bilmesin onlar zamanım azalmakta. Soyut şekilde yavaşça eriyorum, soyut şekilde yavaşça.
Alıştım rahata, temaşa daldım adım adım. İyice kapıldım sonra gölgemin içinde bulamadım. Durumu sorma kötünün iyisi, elimde olanı sıraladım. Ve beni sorma, ben hiç ben olamadım. İyinin kötüsü bağlantı kuramadım. Derledim topladım parçalarımı, boyuttan boyuta geziyorum. Örttüm ayıplarımı, bir kartal misali süzüyorum. Düşünsün onlar artık kibrin elinde birer esir. Bilirsin onlar artık hırsın talebesi. Gördün onları. Burası külle kaplı, her tarafta sis. Tınılar tekinsiz, bense iyice battım, İyice çaresiz. Birisi var biliyorum, bilge bir et parçası. Çıkışı tarif et bana, iskeletler diyarındayım.
Değmesin nazar hedefim azalmak. Bilmesin onlar zamanım azalmakta. Soyut şekilde yavaşça eriyorum, soyut şekilde yavaşça. Değmesin nazar hedefim azalmak. Bilmesin onlar zamanım azalmakta. Soyut şekilde yavaşça eriyorum, soyut şekilde yavaşça.
Yoruldum artık, tükenir iyice nefesim. Takıntım arttı, bilirsin bocalar aklım. Günüm azaldı, neresindeyim hesabı? Mesele değil, elimde zaten azdı, yine de açtım. Açtım içimde kirler aksın, koyu temamsın. Döndüm baktım taraflarıma, tek birisi kalmamış. Araftayım evet, emin ol hiçbirini unutmadım. Sanki döngü verecek kırılan testin intikamını. Geri alacağım emin ol ihtişamını. Düşüncenle savaşamazdım, tek bir kurşun yok içimde. Benliğimle barışamazdım, özgüvenim derinlerde. Günahlardan arınamazdım, sevaplar neticesinde. Ve dünyanda yaşayamazdım, dönemez ekseninde.
Değmesin nazar hedefim azalmak. Bilmesin onlar zamanım azalmakta. Soyut şekilde yavaşça eriyorum, soyut şekilde yavaşça. Değmesin nazar hedefim azalmak. Bilmesin onlar zamanım azalmakta. Soyut şekilde yavaşça eriyorum, soyut şekilde yavaşça.